Fenerbahçe Cumhuriyeti kanalından herkese merhabalar. Basında Fenerbahçe hakkında çıkan transfer haberlerini sizler için derledik. Doğrulukları tabii ki tartışılır ama biz tüm haberleri sizlere tek videoda anlatmak istedik. İyi seyirler. Willian'ın gözünün Fenerbahçe'de olduğu bildirildi. Ülke basını Corinthians'tan ayrılmayı düşünen 33 yaşındaki Sambacı'nın Jorge Jesus ile çalışmaya istekli olduğu ifade edildi. Fenerbahçe'nin duruma göre hamle yapabileceği ileri sürüldü. Sol kanatta görev yapan bir dönemin gözde isimlerinden Willian, Chelsea ve Arsenal gibi devlerde forma giymişti. Sabah'ta yer alan habere göre Sarı Lacivertli Kulübün Başkanı Ali Koç, önceki gün Konyaspor Başkanı Fatih Özgökçen'i arayıp 25 yaşındaki ön libero Amir Hadziahmetovic ve 27 yaşındaki stoper Abdülkerim Bardakçı istediklerini söyledi. İki futbolcu için toplam 11 milyon euro bonservis talep eden Konyaspor'un Fenerbahçe'nin iki oyuncuyu birden alacak olması nedeniyle indirim yapacağı öğrenildi. Anlaşmanın sağlandığı ve Kim Min-jae'nin satışının ardından transferin noktalayacağı ifade edildi. Beşiktaş ve Trabzonspor'un da talip olduğu oyuncuların Fenerbahçe'yi tercih ettiği kaydedildi. Piyasa değeri 5 milyon euro olan 27 yaşındaki Abdülkerim Bardakçı, Kim'in muhtemel ayrılığı sonrası stoper rotasyonunda Salah ile rekabete girecek. Bu sezon 34 maçta forma giyen Abdülkerim 5 gol ve 4 asistlik performans sergiledi. Transferi halinde Jesus'un savunmanın önüne konuşlandıracağı pasör olacak olan 25 yaşındaki Amir Hadziahmetovic ise bu sezon 36 maçta takımına 2 gol ve 5 asistlik katkı verdi. Boşnak Yıldız'ın güncel piyasa değeri ise 6 milyon euro. Portekiz basında yer alan habere göre İspanyol devi Atletico Madrid'in ardından Villarreal de Crespo için devreye girdi. Sarı Denizaltıların bir süredir Portekizli futbolcuyu takip ettiği ifade edildi. Villarreal'in Michael Crespo için hazırlanan raporunda bu oyuncu müthiş bir potansiyele sahip, tam bir La Liga oyuncusu ifadelerine yer verildi. İspanyol ekibinin ilk aşamada Crespo için 10 milyon euroluk bir teklifi düşündüğü belirtildi. Teknik direktör Emery'nin de kendisine sunulan raporlar sonrası Crespo'yu çok beğendiği ifade edildi. Portekizli oyuncu için son kararı teknik patron Jorge Jesus verecek. Fenerbahçe'nin hayal kırıklığı transferlerinden Berisha'nın kaderi Jorge Jesus ile tersine dönebilir. Sarı lacivertler sezon başında 5 milyon euro ödediği ve beklediği verimi alamadığı Berisha'yı kiralık göndermeyi planlarken Jorge Jesus'tan aksi bir karar çıktı. Sarı lacivertlerin düzenli forma giyeceği bir takıma kiralamayı planladığı Berisha, Jorge Jesus'un sürpriz kararıyla takımda kalıyor. 4-1-3-2 formasyonunda çift forvetli sistemi benimseyen Jorge Jesus mutlaka bir forvet transferi isterken Berisha'yı da ikinci forvet olarak deneyecek. Jorge Jesus, Fenerbahçe yönetiminden Real Madrid'den ayrılan ve şu an boşta olan Brezilya yıldızı sol bek Marcelo'nun transfer edilmesini istedi. Botafogo, Fluminense ve Inter Miami'nin ilgilendiği Brezilyalı sol bek Avrupa'da oynamaya devam etmek istiyor. Jorge Jesus'un isteği üzerine harekete geçen Fenerbahçe'nin yakın zamanda tecrübeli futbolcuyla masaya oturması bekleniyor.
34 yaşındaki yıldız futbolcunun gelen teklifler için acele etmeyeceği, detaylı düşündükten sonra kararı vereceği de haberde yer alıyor. Fenerbahçe'de ilk hedef Belotti. Yıldız futbolcu Torino ile sözleşme imzalamadı. İtalyan basınına göre Belotti ile Fenerbahçe arasında görüşmeler başladı. Rakam yazılmasa da golcü oyuncunun ilk taleplerinin sarı lacivertleri yüksek geldi ama pazarlıkların sürdüğü belirtildi. 28 yaşındaki oyuncu için İtalya'nın iki devi Inter ve Milan'da istekliydi ancak Inter'in Dybala'ya, Milan ise Origi'ye öncelik vermesiyle birlikte bu iki kulüp Belotti transferini askıya aldı. Bu durum Fenerbahçe için avantaj olsa da yeni bir rakip sahneye çıktı: Monza. Yıllarca Milan'ın sahibi olan, İtalya'da başbakanlık da yapan Berlusconi'nin takımı Monza Serie A'ya yükseldi. Milan'da olduğu gibi Monza'da da Berlusconi'nin sağ kolu olan ünlü futbol adamı Andrea Galliani bu sezon iddialı bir kadro kurmak için kolları sıvadı. Berlusconi ve Galliani'nin ilk hedefinin Belotti olduğu ve yüksek bir teklifle masaya oturmaya hazırlandıkları kaydedildi. Fenerbahçe'nin kozu ise Şampiyonlar Ligi olacak. Fenerbahçe'nin kadrosuna katmak için çok yoğun bir şekilde çaba sarf ettiği Norveçli golcü Sörloth'ta önemli bir gelişme yaşandı. Sarı lacivertli kurmayların maddi anlamda anlaşma sağladığı Norveçli golcünün kulübü Leipzig'te oyuncunun bonservis bedelinde indirime gittiği öğrenildi. İlk başlarda kapıyı 13 milyon eurodan açan Bundesliga temsilcisi son olarak 8 milyon euroya kadar indi. Fenerbahçe rakamının 6-7 milyon euro bandında olması talep ediliyor. Başkan Ali Koç ve yöneticilerin bu hafta içinde Alman yetkililerle bir araya gelmesi bekleniyor. Başkan Ali Koç bir televizyon programında yaptığı açıklamada Leipzig kulübü ile iki kez görüşme yaptığını söylemişti. Fenerbahçe Sörloth transferinde ezeli rakibi Beşiktaş ile kıyasıya bir mücadele içine girmişti. Ancak gelen son bilgilere göre Beşiktaş'ın Norveçli golcü için yaptığı teklif oldukça düşük kaldı. İbre tamamen Fenerbahçe'nin lehine döndü. Fenerbahçe'nin transferdeki en önemli hedefi gol sıkıntısı çekmeyecek üst düzey bir forvete imza attırmak. Bunun için arayış sürdüren yönetim fırsat ve geleceğe yatırım transferi olarak da Lassina Traore'yi gündeme almıştı. Ukrayna basını ile Afrika'dan çeşitli kaynaklar Fenerbahçe'nin golcü oyuncuyu kiralamak için Shakhtar ile el sıkıştığını, Şampiyonlar Ligi bileti alınması halinde transferin gerçekleşeceğini yazmıştı. Sarı lacivertler ligi ikinci tamamladı ve hedefine ulaştı ancak yönetim Traore konusunda adım atmadan önce Jorge Jesus'un vereceği kararı bekliyor. Eğer tecrübeli teknik adam yeni sezonda sık sık çift forvet dizilişi tercih ederse kaliteli bir golcünün yanı sıra Traore transferi de gerçekleşebilir. Genç oyuncu geçen yaz 10 milyon euroya Ajax'tan Shakhtar'a transfer olmuştu. Rusya'nın Ukrayna'ya savaş açması sonrası ülke futbolu durma noktasına gelince Shakhtar'ın yabancı oyuncuları kulüpten ayrılmıştı. 67 yaşındaki çalıştırıcı Fenerbahçe'de takımın merkezine Sporting'den eski öğrencisi William Carvalho'yu koymak istiyor. Jesus'a göre bu transfer neredeyse forvet kadar önemli. Yönetim 30 yaşındaki yıldız için maliyet araştırmasına başladı. A Bola gazetesi Jesus'un sarı lacivertleri çalıştırmasının Carvalho için İstanbul'a gelme sebebi olabileceğini yazmıştı.
Yönetim bir yıllık sözleşmesi kalan başarılı oyuncu için Betis'in makul bir bonservis bedeli istemesini umuyor. Evet arkadaşlar, son birkaç günde basında Fenerbahçe hakkında çıkan transfer haberlerini size olduğu şekilde aktardık. Bütün haberleri tek videoda toplamak istedik. Tabii ki çoğu tartışılır, imkansız gibi gözükebilir ama biz gazetelerin yalancısıyız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki transfer videosunda ya da başka videolarda görüşmek üzere. Güzellikle kalın, sporla kalın, hoşça kalın.